Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ama çok üzücü bir haberim var. doksan dokuz abone olmuşum. Benden abonelikler çekenlere bir daha benim videolarımı izlemeyin. Benden abonelik çekenlere bir daha benim videolarımı izlemeyin. Bir de şey söyleyeceğim. O benden abonelik çıkanları ben onların amına koyayım. Şimdi böyle bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Bugün bugün bir villa yapacağım. Hemen bize gri bir blok lazım. Burada yok. Burada. Aslında alta beyaz lazım. Hatta üstte lazım. Beyaz evin dışı. Şimdi bize gri lazım. Gri mi? Gri, evet, gri. Tam olmasa gri. Şimdi arkadaşlar ben yapmaya başlıyorum. İlk şöyle şeyinden başlayalım. Arkadaşlar şimdi hemen şöyle geçelim. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Ve üç dört blok. Arkadaşlar benden izleyip benden izleyip villa yapabilirsiniz. Ee, bu çok villa. Minecraft Villalara benziyor. Arkadaşlar, haftaya mı bilmiyorum ama ha haftaya herhalde kameram gelir. Böyle bir yeni bir kamera sipariş ettim. Ama herhalde bir başka bir videoda belki onu kullanabilirim arkadaşlar. Çünkü vlog çek. Hafta sonu olsun vlog çekeceğim arkadaşlar. Denize gidiyoruz herhalde ya da bu hafta bilmiyorum. Şile'ye gideceğiz. Orada bir vlog çekeceğim. Ee, telefonumu götüreceğim. Orada çok iyi bir. Ve böyle arkadaşlar. Bu burayı kıralım. Buradan merdiven olacak. Şimdi altı, altı. Ay yapacağım işte. Bak arkadaşlar. Ben bu oyunla düzgün konuşmaya çalışıyorum. Bu oyun benimle sıkı yapıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben size beş başla. Bu ne ya? Arkadaşlar Z'yi öğretebilir misiniz bana? Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar ben buraya niye girdim Allah aşkına? Şöyle. Şu buraya. Şöyle hop hop hop. Şimdi bize bir merdiven lazım arkadaşlar. Merdiven. Ta dış, dışını yapalım onu. Devam. Devam arkadaşlar. Beşinci dakikaya gelmişiz. Beş dakikamız daha var. Ama beş dakika değil. Şöyle arkadaşlar. Böyle olacak evet.
Buraya evet böyledir. Bir tane buraya belki hop. Ve bir tane cam arkadaşlar. Çünkü ben YouTube'da öyle gördüm. Hop. Hatta şeylerde de gerçek hayatlarda villalar var. Onlardan gittim. O kadar baktım bakın. O kadar villa mahallesine gittim arkadaşlar. Hala mı değiştirmiyorsunuz ya? Bir de yetmiş bin T L gitmiş. Hatta yüz bin T L'miz gitmiş. Bir bilgisayarı aldık. Bir kamerayı aldık. Bir mikrofon aldık. Bir villaların gittiği yere gittik. Aa, artık video için ben ne yapayım ama? Hemen aşağı gidelim. Buradan hop. Arkadaşlar elim kaşındı. Arkadaşlar. Şöyle bakın. Şuradan hop.
En alt katında havuz olacak. Yani bu özel villalar. Yani öyle bildiğiniz dandik villalar değil. Bu özel villa. Elim kaşındı. Burası hop. Arkaya, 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 hop. Azıcık öne. Hop. Buraya böyle, buraya böyle, buraya böyle. Artık küçük olabilir. Arkadaşlar. Bilmiyorum ben de. on dakika. Arkadaşlar bir değişiklik var mı? Yok. Böyle. Dümdüz ilerle. Şimdi de dümdüz ilerle. Bir daha dümdüz. Buradan koy. Buradan. Öne. Buradan aşağı. üç blok aşağı. Arkadaşlar. Buradan böyle üç blok gitti. Gittik. Şuradan düz blok. Buradan gittik. Buradan bir tane. Tamam.
Arkadaşlar bugünden bu kadardı. Hatta şurasını da yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bugünden bu kadardı. Yarın gelecek, yarın gelecek arkadaşlar video. Bunun devamı videosu yarın gelecek. O zaman ne yapalım? Ne diyelim? Bye bye.